Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri sizlerin de beklediği bu güzel projenin yapımına başlıyoruz kısmet olursa. Bilmiş olduğunuz gibi sizlere Instagram'dan ve Facebook üzerinden çalışacağımız projelerin neler olduğunu resimlerini atabiliyoruz. Burada da kapak resmi olarak kullanıyoruz. Geçici bir süre için o kapak resmini kullanacağım. Daha sonra bittikten sonra bu projenin resmini paylaşacağım. Şimdi e, görmüş olduğunuz gibi bakın şuralarda bizim e, desenlerimiz var. Ben bir miktar ördüm. E, tekrardan ibaret olduğu için de çalışmamız hemen ne yaptım? E, başlangıç noktası olan şurasıyla şurasını denk getirdim ve sizlere başlangıç noktasını göstereceğim ama örgünün duruşunu da görmenizi istiyorum açıkçası. Bu projeyi kullanırken ben iki tane ip kullandım. Bunlardan bir tanesi koton bir ip, yazlık bir e, ürün tercih edeceğiz. Tabii kışın da kullanabilirsiniz bunu e, süeter şeklinde. Gömleklerinizin üzerine, kazaklarınızın, bodylerinizin üzerine rahatlıkla kullanabileceğiniz hem yaz hem kışlık bir proje olacak aslında. Koton çalıştırdım. Diğer proje ise şöyle bakın incecik. Bu da e, koton merserizm karışımı e, damla pullu iple olan bu ipi kullandım şu şekilde. Oldukça güzel e, pulun aralıkları da aralara şöyle küçük yuvarlak sim pullar da gelmiş. Görüntüsü e, bu şekilde duruyor. Özellikle yurt dışı modellerinde çok yaygın, çok fazla kullanılan bir e, ip. Bu sene ve önümüzdeki sene gerçekten pullu iplere doyacağız diyebilirim. Şimdi projelerimizi çalışırken koton ip tercih ettik dedim. Koton ipi ben e, buradaki rengi e, güzel buldum. E, ne yaptım? Nako Cotton Lux olarak bakın şurada barkod numarası doksan yedi bin beş yüz seksen iki. Bunu kenara aldım. Pullu ipim de e, markası üstünde zaten. E, markası pullu ip. E, pullu ipin hemen şu şekilde damla modelini çalıştırdım. Damla modeli de sıfır otuz üç. İkisini birleştirdiğimiz zaman oluyor. Bu arada koton ipten iki tane, damla ipten bir tane yeterli oluyor. Hatta artacak bu ipimiz, haberiniz olsun. Projeyi çalışırken şöyle göstereyim. beş buçuk milimlik şiş kullandım. Misinalı şiş tercih ettim. İlmeklerimi <clears throat> atıp hazırlığa başladım. Şimdi e, bu arada beden ölçülerini vermek istiyorum. Burası tam elli santim arkadaşlar. elli santim ise M beden için, yani otuz sekiz kırk beden için.
bir çalışma. elli santim. İlmek sayılarını vereceğim. Bu arada S beden kullanıyorsanız eğer, yani otuz altı otuz sekiz arası ya da otuz altıdan otuz dörde hafif kayıyorsanız o zaman bu ölçüyü kırk altı santim ya da kırk beş santim yapmanız yeterli. Onu da nasıl elde edeceksiniz? Sağdan ve soldan dört tane ilmek eksilttiğiniz zaman, toplamda sekiz ilmek eksilttiğiniz zaman S bedene ulaşacaksınız. Large beden için ise elli altı santim <clears throat> kusura bakmayın, elli altı santim. O zaman da bu ilmek sayısına dört sağdan dört soldan ilmek eklediğiniz zaman large beden, large bedene e, X large'a çevirebilmek için ise ne yapacaksınız? altmış bir santim X iki X large, yani elli iki elli dört beden çalışabilmek için de burayı otomatik olarak altmış yedi santime yükseltmeniz gerekiyor. O zaman ne oluyor? Şimdi burası elli santim olduğu için iki X large çalışacaksanız eğer beden aralıklarını sağdan ve soldan dört ilmek eklediğimizi söylemiştim biliyorsunuz. Large beden için birinci dört, X large için ikinci dört, iki X large için üçüncü dört, yani on iki on iki ilmek daha eklemeniz gerekmekte. Hem sağ hem sola. Bu şekilde hesaplayabileceğiniz için dört ilmek üzerinden verdim. Dediğim gibi M beden çalışıyoruz. otuz sekiz kırk beden, elli santim. elli santimin yani M bedenin üstündekiler her bir beden için sağdan ve soldan dört ilmek. Large beden için sekiz, X large için on altı, iki X large için ise yirmi dört ilmek ekleyecekler. Buraya kadar anlaşıldı umarım. Şimdi ilmeklerimizin sayısını veriyorum hemen size. Bu arada şöyle bakın. E, şuradaki uzun bıraktığım ip benim örgümün sağ tarafına denk getirdiğim zaman şöyle e, arttırma ve eksiltme işlemlerini hep bu tarafta yapacağım. Diğer tarafı normal e, in, buradaki ipliği olmayan yerde ise bütün ilmekleri görmüş olduğum gibi öreceğim. Lütfen ona dikkat edin. Şimdi ilmeklerimiz iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış yedi ilmek. Şimdi altmış yedi ilmeğin Tam orta noktası benim ön bedendeki e, V yakamı açacağım yer. Aynı zamanda modelin sağ ve sola ayrıldığı alan düz ilmek. Bir tane düz ilmek. Sizler bu altmış yedi ilmeğin üstüne ister yirmi dört ek-, ilmek ekleyin. Gene tam orta noktasını denk alacaksınız, baz alacaksınız. Dediğim gibi, e, altmış yedi ilmeğin daha küçük otuz altı bedenini çalışacaksınız. Gene ortadaki, tam ortadaki ilmeği baz alacaksınız. O yüzden tek ilmek üstünden çalışıyoruz. Çift sayılar değil, tek ilmek. O tek ilmek de burada. Sağ kanat ve sol kanat eşit olacak, ortası aynı olacak. Ön beden ve arka beden aynı kuruluyor. Sadece ön tarafta, e, yakayı açacağız. Arka bedende de ense kısmını çalıştıracağız. Ense kısmında da şöyle bir şey olabilir. Bazı arkadaşlarım bunu ön bedenle arka beden aynı çalışabilirler. Bu projeler çalışılabiliyor. E, hayır, arka bedende ben V'lik istemiyorum, ense kısmında hafif bir oyuntu istiyorum diyen arkadaşlar ense kısmına kadar çalışabilirler. Şu kadar bir omuzun üstünden atkı yapacak şekilde, e, bantı oluşturabilirler. O şekilde de çalışabilirler. Bazı arkadaşlarım, e, sırtın o kürek kemiklerinin olduğu yerden modeli bitirip, e, yakadan böyle, e, boyundan bağlamalı şekilde çalışabilirler. Bakın bunlar hep, e, birbirinden farklı projeler olsa da aynı model üstünden çalışabileceğiniz projeler. Bunlar sizlere bir fikir. Hani ben bu fikirleri verirken hepsini tek tek çalışmaktansa size, e, çalıştığım projeleri detaylandırıp bir model üstünden birkaç model anlattığımı biliyorsunuz. Farklı projeleri sunduğumu biliyorsunuz. Onun dışında sadece bu projeyi koton iple çalışabilirsiniz. Bir problem yok. Ee, o zaman sadece ve sadece beş buçuk yerine beş milimle çalışın arkadaşlar. Ee, ve ona göre ilmeklerinizi kurun. Tek koton üstünden çalışacak arkadaşlar dediğim gibi beş milimle çalışsınlar. Gene aynı ilmek sayılarını kullansınlar. Onun dışında şimdi model şu şekilde bakın. Farklı gidiyor. Bakın farklı gidiyor. Ne yapabilirsiniz? Alt kısmı iki sıra haroşa ördüm ben. Bu alt kısmı iki sıra haroşayı pullu iple beraber örebilir. Tam orta noktasında açılım alanlarında bir pullu bir pulsuz, bir pullu bir pulsuz şeklinde de çalışabilirsiniz. O da çok güzel duruyor. Ee, dediğim gibi bu şimdi bizim ön anlatımımızdı. Hemen ikinci videomuzla başlıyoruz. Biliyorsunuz birbirinden güzel projeler giriyor ve gerçekten e, aslında örümü uzun ama anlatımını kısa tutmaya çalışacağım sizlere. Hepiniz rahatlıkla projelerinizi rahatlıkla kullanın. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde deliklerine.
Şöyle elimin üstünden de alayım. Şu şekilde. Bakın. Tabii üstte çok daha hoş duracak bu projemiz bizim. Bakın şöyle yakından göstereyim deliklerini. Çok beklenilen, çok istenilen bir projeydi. O yüzden sizlerle beraber çalışıyoruz. Kısmet pullu iplereymiş. Onlara nasip oldu. Dediğim gibi e, bakın her iki tarafında da pul düşümü var. Çift taraflı kullanabileceğiniz örgüler grubuna giriyor. Dikişlerini de zaten sizlere diktirirken gizli dikiş olarak yaptıracağım. Önü arkası olmayan bir model olacak bu. Bakın ister bu yüzünü ister bu yüzünü kullanın. Hiç problem değil. Her iki yüzde de rahatlıkla giyebileceksiniz. Onun dışında heh, bakın yumuşacık. Batar mı diye çok soran arkadaşım var. Angora ipler ne kadar batıyorsa, ne kadar rahatsız ediyorsa, hatta angoralar biraz daha kaşındırıyor olabilir. Bunları bebeklerde bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. İçine bir body giyin. Askılı body giyin, askısız body giyin, boyunu boyunsuz hiç önemli değil. Gerçekten bakın rahat bir çalışması var. Bakın kırılmıyor. Şöyle bakın kırılmıyor yani. Gayet düzgün. Hadi bakalım başlıyoruz. Hepimize kolay gelsin. Yorumlarınızı bekliyorum. O güzel paylaşımlarınızı bekliyorum. Kaydetlerinizi muhakkak bekliyorum. Çünkü e, projelerimizi biliyorsunuz muhakkak kaydedeceksiniz. Ekstradan herkes kendi oynatma listesini takip etsin arkadaşlar. Şimdi birden fazla projeye gireceğimizden dolayı ana sayfamız e, her proje farklı günlerde yayına gireceği için karıştırabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Ana sayfayı takip ediyorsunuz. Belki onlara da katılmak istersiniz. Ama her videonun içerisinde açıklama bölümü var biliyorsunuz. Açıklama bölümüne geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Hemen sizi oynatma listesine götürüyor. Hangi bölümde kaldıysanız oradan devam ediyorsunuz. Herkese kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.